6 yıldır yürüyemeyen 70 yaşındaki hasta kadın tekerlekli sandalyeye kavuştu. Van'da kemik erimesi ve kalça çıkığı nedeniyle 6 yıldır evden dışarı çıkmayan 70 yaşındaki Hamra Coşar hayırseverlerin desteğiyle tekerlekli sandalyeye kavuştu. Tuşba ilçesinde ikamet eden ve 6 yıldır hastalıklarından dolayı dışarı çıkamayan Hamra Coşar'ın akülü sandalye çağrısına Vanlı Amcan duyarsız kalmadı. Vanlı Amcan, hayırseverlerin desteğiyle aldığı akülü tekerlekli sandalyeyi Hamra Coşar'a ulaştırdı.
Sandalyen hayırlı olsun teyzem. Çok çok geçmiş olsun. Vanlı amcanın katkılarından dolayı Vanlı amcaya da çok teşekkür ederiz. Ablamızın sandalyesi gelmiştir. Hayırlı olsun, iyi günlerde kullan inşallah.
Hindi pona deneme, yardımı deneme, bakım parası deneme. Ez neşe ravirine, her sövki mi dekene, ez bağırsağında ameliyat kirime. Çi qedemê me çinîne, hêskê me hem pexirîne. Demo dest xwe hêskê me hemû değişin, ez şikê. Çi teme Xwedê hay koy, tiştekî nadene min, yardımı nadene min. Bakım parası nadene min. Dur mu altı nadene min. Ev ez çan çekem.